Arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber bir günümü çekeceğiz arkadaşlar. Ben bir günümü hiç çekmediğimi düşünüyorum arkadaşlar. O yüzden ben bir kere video çekmek istedim böyle. Bir günüm olacağı şekilde. İlk olarak arkadaşlar yeni uyandım. Elimi yüzümü falan yıkadım arkadaşlar. Sonra kahvaltı daha yapmadım. Video çekince yapacağım için. O yüzden şimdi aşağı iniyorum kahvaltı yapmak için. O zaman aşağı inelim. Bir de size bir şey diyeceğim arkadaşlar. Benim normalde abone sayım 54'tü. Ama biri abonelikten çıkmış, 53 olmuş. Ben bunu gönderileri de yazdım arkadaşlar. Neden böyle işte çektiniz falan. Sebebiyle yazmadım. Ama abone olduğunuz için falan dedim. Ama yani lütfen bana abone olduktan sonra aboneliğinizi geri çekmeyin. Çünkü ben üzülüyorum. Boşuna emek verdim mi falan diyorum. O yüzden üzülüyorum. Lütfen bir daha olmasın böyle bir şey. Birkaç defa da olmuştu. Çok üzülmüştüm. Yorum yapıyorsunuz ama çok yani az yorumlar var. Bakıyorum işte YouTube'la alakalı bir şeye. Orada 90 yorum falan yazıyor. Ama yaparsınız yani. Abone olun inşallah. Şimdi aşağı inip kahvaltı yapacağız. Evet arkadaşlar geldik. Bu arada arkadaşlar Ela evde yok. Alışverişe çıktı o tek başına ve benden izin almadı. Öyle bir baktım uyandım. Hiçbir yerde yok. Üstünü giymiş, her şeyini hazırlamış, makyajını falan yapmış. Sonra bir baktım gitmiş. Neyse arkadaşlar ben kahvaltımı yapayım. Ya pijama partisinden kalma bura arkadaşlar. Hala da düzenleyemedim. Şu çiçeği koyayım. Bir kere soda içeyim. Neyse ben hazırlayıp geliyorum. Evet arkadaşlar şimdi burada işte yemeklerim falan tatlılarım var. Ben yaptım. Burada şey tatlı var arkadaşlar, çok meşhur olan Toca Dais diye bir kanal var arkadaşlar. Ona abone olun bu arada. Ben hala abone değilim. Çok bakmadığım için. İşte ondan falan gördüm böyle. Normal Toca Boca oynadığınızda var zaten bu. Neyse işte böyle bir tatlı var. Bu böyle işte market aksesuarlardan da alabiliyorsunuz. İşte yemek yerinden falan. Öyle bir tatlı gibi bir şey var. Sanki üzerinde muzlar, küçük küçük muzlar var. Bu işte şey az önceki şişenin yani gazoz bu. Şu göstereyim. Böyle bir pembe içecek. Sonra burada böyle yoğurdum var arkadaşlar.
Aslında bu şey dondurma. Öyle. Neyse arkadaşlar, ben yiyip geliyorum. Bunları yiyeyim. <laughs> Evet arkadaşlar, şimdi burayı bu bulaşıkları yıkayacağım. Neyse, bunu yerine koyalım. Bunu da yerine koyalım. Bunu da yerine koyalım. Ve bitti. Arkadaşlar ben dışarı çıkmayı planlıyorum. Şu an Ela'yı mı arasam ya? Ela da yok ortada. Neyse, üst kata çıkayım. Alışveriş yapmışlar. Yani ilk videoyu söylediğimde. Neyse bir bakayım. Telefonunu almış herhalde arkadaşlar. Neyse. Ben o zaman üstümü giyineyim. Dışarı çıkmayı planlıyorum, o yüzden üstümü giyeceğim. Yani kıyafetimi giyeceğim. Çantamı hazırlayayım. Şu çantayı alacağım. Kredi kartım buradaymış. Arkadaşlar ben bir de cüzdan alacağım. İşte böyle pembeli membeli ücretsiz hediye yerine bakacağım. Bakayım orada var mı diye. Bir bakalım o zaman. Ücretsiz hediye yerine gidelim. Tamam. Ay, geldim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben ücretsiz hediye yerinden çıktım. Çünkü gerçekten yoktu öyle cüzdan. Markete geldim. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Evet arkadaşlar, burada dergiler var. Ben bunun toplusunu odamda gördüğünüz gibi almıştım arkadaşlar. Burada meyveler burada. Herhalde burada makarna gibi setler falan var. Tavuklu setler falan. Et ürünleri var burada. Yani zeytin alabilirim bu arada. Poşet var mı ya? Bir sorayım. Hanımefendi poşet var mı? Var tabii, hemen getiriyorum. Aldım hemen. Alabilirsiniz. Teşekkürler. Bir şey değil. Hemen alalım. Arkadaşlar ben zeytinden alacağım. Çünkü gerçekten de seviyorum zeytin yemeyi. O yüzden zeytin alacağım. Sonra da başka bir şey almayacağım. Ekmek alabilirim. Şu dop dolulardan alayım. Şunu şöyle yapalım. Hı, oldu. Burada hala aynı meyve çeşitleri var. Üst kata çıkıyoruz buradan. Çıkalım bakalım.
Geldim. Tamam. Arkadaşlar burada böyle şeyler varmış. İçecekler. Ben içeceklerden pembe bir içecek alırım. Deneyelim. Şöyle Ela'yla. Burada böyle içecekler var. Şu değişik gibi geldi bana ve şu üzerinde para işareti var. Buradan şunu alayım. Burada böyle kutu sütler, ay meyve suyular falan var renkli renkli. Burada da hep renkli meyve suyular var. Buradan yumurta alacağım arkadaşlar. Sığmıyor tabii ki. O zaman almayacağım. Yoğurtluk gibi bir şey var burada. Bunu alırım. Buradan bir şey almayacağım. Bunu arkadaşlar yemiştim. Bu marketten almıştım. Bu market çok hoşuma gidiyor. Ela'ya da şu cipsten alabilirim. Acılı olan. Böyle bir cips alabilirim. Böyle bir kek alabilirim arkadaşlar. Ama bu poşete sığmıyor. Ben bunu böyle götüreyim. Şöyle şöyle. Hı. Buradan alacağım bir şey yok. O zaman kasa var mı? Burada varmış. Aa, jelibonlar var burada. Hakikaten. Hakikaten. <laughs> Neyse. Bunlardan alabilirim. Şunu beyefendi şuraya koysak olur mu? Olur. Tamam. Kolalı jelibon almazsam olmaz arkadaşlar. Bir dakika bir dakika. At şunları. Nimet ama Toca bura. Neyse. Parasını ödeyeceğim. Kolalı jelibondan alacağım. Kolalı. Heh, kolalı. Tamam. Tamam. Bunu gelip şuraya koyalım. Böyle. Bir tane de yumurta alayım hakikaten. Sonra evet. Arkadaşlar ben gerçekten şunu çok yiyorum. O yüzden bunu alacağım. Başka şeyler de doluyor. Neyse. Sığmıyor. Neyse. Bunu yiyeyim, bunu yiyeyim. Hepsinin parasını ödeyeceğim tabii ki arkadaşlar. Koyalım. Ne oluyor? Neyse. Ben bunları alacağım. Tamam. Şuradan tamam. Bunu tartacağız. Tamam. Sonra ekmek alacağım. Böyle bir cips. Böyle bir yoğurt. Böyle bir cips. Böyle bir süt. Böyle bir işte içecek. İki tane daha içecek. Ve zeytin. Başka da bir şey yok. Tamam. Toplam 280 lira yaptım. Tamam.
Tamam. Şunları şimdi poşete koyma sırasında. Bunları koyalım koyalım. Hep dağıldı. Ay çilekli doldu. Sonra. Bunu paket yaptıramaz mıyız? Aşağıdan yaptırabilirsiniz. Tabii, tamam. Tamam. Sığmıyor. Tamam. Şunu da koyalım. Bunu böyle gezdireceğiz herhalde. Tamam. Aşağı inebiliriz. Sığmıyor bu da. Arkadaşlar benim böyle bir videomun sonuna geldi arkadaşlar. Bir de saçma oldu. Tek kahvaltıyla markete gittim. Ela da olsaydı onunla da vakit geçirirdik. Bu şey videonun ikincisi de gelebilir. Çünkü çok sıkıcı oldu benim için arkadaşlar. O yüzden sizin için de heyecanlı yapmak istiyorum. Eğleneceğiniz içerikler çekmeye çalışacağım. Arkadaşlar şu an sıkıcı olmuş olabilir. Belki hiç videoyu izlememiş de olabilirsiniz. Ama işte ben böyle uğraşıyorum. Ama öyle işte. O zaman arkadaşlar kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın. Sizi de öpüyorum. Bay bay.